Merhaba arkadaşlar, bugün basit bir sigorta programı yazmıştık. Onun çalıştırma videosunu çekeceğiz şimdi. İlk olarak giriş bölümümüz vardı. Giriş formumuz vardı. Orada 3 tane butonumuz var. Müşteri bölümü, sigorta bölümü ve poliçe bölümü. Şimdi çalıştıralım bakalım. Müşteri bölümünde müşteri adı ve soyadının bulunduğu, telefonun bulunduğu, bir de adresini alıyorduk. Ekle, güncelle ve sil işlemlerini yapıyorduk. Hemen bir müşteri yazalım. Adrese de rastgele bir yer yazalım. Ekle dediğimizde kayıt işlemi başarılı dedi. Tamam. Daha sonra da data grid view'imize yazdı. Güncellemek istediğimizde adı ve soyadı kısmına çift tıklıyoruz. Adı, soyadı, telefonu ve adresi geliyor. Bunlardan birisini güncellemek istersek eğer, mesela soyadımı yazayım. Güncelleyelim. Güncelleme işlemi başarılı dedi. Soyadımı da yazdım ve adres bilgisini de güncelledik. Eğer mesela Berkecan'ı mesela silmek isteyelim. Sil dediğimizde silme işlemi yine gerçekleştirildi. Müşteri bölümü bu kadardı. Ve sigorta bölümüne bakalım. Sigorta bölümünde de sigorta türünü yazmamız gerek. Mesela eğitim yazalım. Yine data grid view'imize sigorta türü ve ID'si geldi. Eğer güncellemek istersek yine aynı şekilde sigorta türüne çift tıklayıp sigorta türü text box'ına geliyor zaten. Eğitim değil de onu da sağlık yapalım.
Güncelle diyelim. Yine aynı şekilde eğitim yazan yer sağlık olarak güncellendi. Mesela silmek isteyelim. Yine çift tıkladım. Sil dedim. Silme işlemi gerçekleştirildi. Sigorta bölümü de bu kadar. Bir de poliçe bölümümüz vardı. Poliçe bölümünde de müşteri seçebiliyorduk. Sigorta türünü seçebiliyoruz yine. Poliçe başlangıç tarihi, bitiş tarihi ve fiyat bölümü var. Yine aynı şekilde ekleyip, güncelleyip silebiliyoruz. Buradan müşterilerimizi seçebiliyoruz. Ya da bir tane daha farklı müşteri ekleyelim. Telefona rastgele bir şeyler yazıyorum. Adrese de Gaziantep diyelim. Ekleyelim. Buradan poliçe bölümüne gidelim. Gördüğünüz gibi Berke de çıkıyor. Mesela ikisine de poliçe girişi yapalım. Sigorta türü sağlık vardı sadece. Ona eğitimi de ekleyelim aslında. Eğitim yazalım. Ekleyelim. Kaydetti. Poliçe bölümüne gidelim. Şimdi sağlık ve eğitim çıktı. Mesela Guven Eren adlı kullanıcı için sağlık sigorta türünde bir poliçe yapalım. Poliçe başlangıç tarihi 2020. Bitiş tarihine de bir şey yazalım. 12 2021'de bitsin. Fiyatı da 1500 olsun. Ekleyelim. Kayıt işlemi gerçekleşti. Bir de Berke için eğitim sigorta türünde bir poliçe girişi yapalım. Onu da aslında şöyle yapalım. 04 05 2019 05 2021 diyelim. Fiyatına da 2000 diyelim. Onu da ekleyelim.
Kayıt işlemimiz gerçekleşti. Eğer güncellemek istersek mesela müşteri kısmına çift tıklıyorum. Zaten kullanıcı bilgileri geliyor. Atıyorum fiyatında değişiklik yapalım. 1700 yapalım. Güncelle diyorum. Güncelleme başarılı. Şurada fiyat kısmı 1500'dü, 1700 oldu. Berke'nin sigorta türünü değiştirelim mesela. Sağlık yapalım. Güncelleyelim. Eğitimde sağlık olarak güncelledik. Bir de silme işlemini yapalım. Yine çift tıkladım. Sil dedim. Komple kullanıcıyı, müşteriyi sildi.